Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Bybit TR'nin alım satım fırtınası etkinliğini sizlere anlatacağım. Bu etkinlikte 2500 USDT'ye kadar kazanç sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Bu etkinlikte minimum 5 USDT, maksimum da 2500 USDT'ye kadar kazanç sağlayacaksınız dediğim gibi. Hemen videonun detaylarına geçeceğim ama ondan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Etkinliğimiz Bybit Türkiye'nin etkinliği olacağını sizlere videonun başında belirtmiştim arkadaşlar. Ama ondan önce şunu belirtmekte fayda var. Bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bunu en başından belirtmem gerekiyor. Bu etkinlik arkadaşlar 45 gün sürecek olan bir etkinlik, 22 Aralık'ta başladı ve 15 Şubat'ta bu etkinlik bitecek. Peki bu etkinliğe nasıl katılabileceksiniz? Öncelikle bunu anlatayım. Öncelikle Bybit Türkiye hesabınızın olması gerekiyor. Yeni veya eski fark etmiyor. Yeter ki Bybit Türkiye hesabınız olsun. Eğer hesabınız yoksa sizlere bıraktığım linke geleceksiniz. Burada kaydolun butonuna tıklayacaksınız. Kaydolun butonuna tıkladıktan sonra burada e-posta bilgisini, telefon numaranızı, şifrelerinizi girdikten sonra KVKK aydınlatma metnini onayladıktan sonra hesabınızı oluşturacaksınız. Hesabınızı oluşturduktan sonra profilinizde arkadaşlar KYC doğrulamasını tamamlayacaksınız. KYC doğrulamasını tamamladıktan sonra da bu etkinliğe katılmak için hemen kayıt olun butonuna tıklamanız gerekecek. Eğer bunu tıklamazsanız kabul edilmeyecek arkadaşlar. Bunun bilgisini en başından vereyim. Lütfen hemen kaydolun butonuna tıklayın. Öncelikle şunu açıklayalım arkadaşlar. Bu etkinliğe katılmak için KYC doğrulaması gerektiğini belirtmiştim. Burada da yazmışlar. Ödüller ilgili görevler tamamlandıktan 3 gün sonra kullanıcı hesaplarına tanımlanacağını belirtiyor. Yani siz 45 gün beklemeyeceksiniz. İlgili etkinlikteki görevi tamamlarsanız 3 gün sonra hesaplarınıza dağıtılacak. Ödüllerin kullanıcılar tarafından 14 gün içerisinde ödül merkezinden talep etmesi gerekiyor. Profilinizde ödül merkezi olacak ve bu ödülleri talep etmek için 14 günlük bir süreniz olacak. Eğer 14 günü aşarsa bu ödüller siliniyor. O yüzden 14 gün içerisinde ödüllerinizi almanız gerekecek. Diğer bir kuralda arkadaşlar, işlem tutarı sizin hesabınızdaki USD değeri üzerinden hesaplama yapacak. Bunun bilgisini de en başından veriyor zaten. Kullanıcılar şartları yerine getirirse tüm görevler aynı anda ödül kazanabilecek. Yani 2500 USD'ye kadar ödül kazanabileceksiniz. Yani alım satım görevlerinde arkadaşlar, spot işlemlerinde eğer ki 5000 dolar değerinde spot hacmi ulaşırsanız 5 dolar alırsınız. Ve burada arkadaşlar 2,5 milyon dolar değerinde spot hacim yaparsanız, bakın hacim, depozit değil bu. Hacim yaparsanız totalde 2500 USD'ye kadar ödül alırsınız. Kısa açıklaması bu aslında. Bu gelecek olan ödüllerde arkadaşlar hepsi nakit ödül olarak sizlerin hesaplarınıza tanımlanacak. Lakin şöyle bir uyarı belirtmem gerekiyor. Her videoda söylüyorum arkadaşlar. Şimdi siz burada hacim yaparken, spot hacim yaparken fee ücretlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki fee ücretleri mesela 100.000 dolar değerinde spot hacim yaptınız. Fee ücreti burada 30 dolar gitti. Ama siz burada bu alacağınız 25 dolarla 5 dolar zarara girersiniz. Hani buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu fee ücretlerine dikkat ederseniz ödülleri almakta sıkıntı çıkmaz. Ama eğer ki bu alım satım görevlerini yaparken işlem ücretlerine oranlarına bakmanız gerekiyor. Eğer ki mesela 10 dolarlık bir Token aldınız ve sattınız. Bu 20 dolarlık bir hacim yaptı diyelim. Eğer fee ücreti ile ilgili orada sıkıntı yaşarsanız sizin burada kazanacağınız bu 5000 dolar değerinde yapacağınız hacimde kazanacağınız ödül burada sizleri zarara uğratıyor. O yüzden buna dikkat etmenizi her zaman belirtiyorum. Bu etkinlik güzel bir etkinlik. Eğer Bybit Türkiye'de işlem yapıyorsanız, alım satım yapıyorsanız ek olarak bundan da faydalanmanız için sizinle paylaştım. Hemen kaydolun butonuna tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Ama onun yanı sıra mesela ben 2,5 milyon dolar değerinde hacim yapacağım, işte tüm ödülü alacağım kafasıyla yaklaşırsanız bu olaya burada zararlı çıkarsınız. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor her zaman. Bunu da belirtiyorum. Etkinlik bu şekildeydi ve hüküm ve koşulları da okumanızı tavsiye ederim. Çünkü buraya gelip buradaki hüküm ve koşulları da okursunuz arkadaşlar. Kafanıza uyan veya uymayan şeyler varsa buradan zaten bilgilenirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar dileriz.